Böylesi duyarlı, önümüzde ülkemizi yönetecek olan gençler geleceğimizin teminatı bizim. Şimdi mektubunu güzelce okuduk ve arkadaşlarımız da bu konuda onun dileği doğrultusunda, yani Arapsuyu bir iki derelerinin atıklarının denize ulaşmasını engellemeyle ilgili güzel bir proje. Çok da hoşumuza gitti. Bütün ekibimle destekliyorum. Güzel kızımın hem derslerinde hem böyle çevreye duyarlı çalışmalarında başarılar diliyorum. Bundan sonra Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne danışmanı gibisin artık. Biz de ona göre kızımla beraber çalışmalarımıza devam ederiz.
Teşekkür ederim Muhittin amca.
Kıyamam kızıma benim, teşekkür değil. Yani biz duyarlılığın için size teşekkür ediyoruz.
Ya güzel bir proje çünkü denize girdiğiniz zaman, denizin altına bir maskeyle falan baktığınız zaman içeride sürekli bir pislik var, plastikler var. Bunların da denize girdikten sonra çıkartılması zor oluyor. Toplumu biraz bilinçlendirmek gerekiyor. E, belediye bırakmamak gerekiyor bu işleri. İnsanları bilinçlendirmemiz gerekiyor. Bilinçlendirirsek onlar da atmayacaklar.
Tabii ki çok güzel oldu. Derelerimiz, ırmaklarımız, deniz kenarlarımız, sahillerimiz, piknik yerlerimiz hep böyle pislik içindeydi. En azından onun bir kısmını engelleyip almak, sahip olmak açısından iyi oldu. Teşekkür ediyoruz Büyükşehir Belediyesi'ne.
Ee, üzen şey e, denizlerin kirlenmesi ve canlıların e, yaşamayı engellenmesi ve canlıların ölmesiydi. Canlıların ölmemesini istiyorum çünkü çok sevdiğim canlılar var. Muhittin amcaya hayalimi gerçekleştirdiği için çok teşekkür ederim.